Baba.
Otur kızım, otur. Kolay gelsin kızım.
Sağ ol baba. Nasıl oldun?
Daha iyi. Kızım,
Buyur baba.
bu Abbas'ın oğlu hiç ses seda yok. Ne zaman gelecekler seni istemeye?
Önce Kadriye teyze rahatsızlandı. Sonra senin bu durumun olunca sen hele bir iyileş. Gelecekler inşallah.
He, biliyorum. Ama kaç zaman oldu. Biliyorsun. Zaten zor razı oldum. Eğer bu çocuk bir halt karıştırıyorsa...
Yok baba, ne haltı karıştıracak. Vallahi gelecekler.
Ey o zaman. Kalkma, otur, otur kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol baba.
Zahmet oldu Vakkas amca. Sağ olasın.
Ne zahmeti kızım. Ha Hayat kızım. Dün servise yazdırdım seni. Akşam servisle alıp bırakacaklar eve seni.
Tamam Vakkas amca.
Ne zaman kardeş?
Zamanı gelince sabret kardeş, sabret.
Nazım Baba buraya gelmemi istediğini söyledi.
Vallahi bu çocuk dün hiç yemek yemedi. Bütün gece ağladı durdu.
Kolay değil. Ailesinden iki kişinin ölümüne sebep oldu.
Buyur geç.
Siraç, bu adamlardan ses var mı? Ne yapacağız?
Bak arkadaş, yaptığın delikanlılık için sağ ol. Gerçekten. Ama bu senin meselen değil. Bizim meselemiz.
Vallahi Siraç biraz geç kaldın. Neye bulaştıysanız artık benim de meselem.
Anladım. Kerem, bu adamlar seni almadan gitmeyecekler.
Madem benim sevgim böyle acılara sebep oldu, ben hayatı almadan, onun lekesini temizlemeden gitmem abi. Sen beni ister vur, ister öldür, ister o adamlara ver. Ben hayattan vazgeçmeyeceğim.
Bak oğlum, Hayat okula gidiyor. Okulunu bitirecek. O kızın peşini bırak artık. Ya git ne bileyim bir şeyler yap. Kendi hayatına bak. Anladın?
Berat, ne kadar özlemişim seni.
Ya ben? Ben sensiz nefessiz kaldım buralarda Zeliha.
Biliyor musun, Deniz ilk duruşmada çıkacak diyor. Senin için çok uğraştı. Benim de her şeyimle ilgilendi sağ olsun. Ha bir de Deniz diyor ki...
Dışarıda siz Deniz'le hiç ayrılmıyorsunuz galiba Zeliha.
Berat, sen ne diyorsun Berat?
Senin ne söylediğini kulağın duyuyor mu?
Zeliha, ben ne zamandır sensizim bu dört duvar arasında. Sen geldiğinden beri Deniz'i düşürmedin dilinden.
Yapma Berat. Deniz hiçbir karşılık beklemeden senin için bu kadar uğraşırken, bizim için, kavuşmamız için bu kadar çırpınırken Berat.
Nazım! Nazım! Hadi geç kalıyoruz.
Azizim ne geç kalması? Daha kaç saat var başlamasını? Bakıyorum da sen Mina'dan daha heyecanlısın.
Sen konsere böyle mi geleceksin?
Evet. Ne var kıyafetimde tertemiz.
Ya insan bir takım elbise giyer, kravat takar, ayakkabılarını boyatır. Bu ne bu?
Biraz sonra da tırnak kontrolü.
Evet, hadi. Adama bak be. Kızının konserine nasıl gidileceğini bile bilmiyor. Tövbe tövbe.
Deniz beni eve bırakır mısın?
Zeliha iyi misin? Bir sorun mu oldu içeride?
Hiç konuşacak halim yok.
Tamam, tamam geç hadi.
Ya ne diyorsunuz, nasıl oldu? Bir daha alsak mı acaba?
Son bölüm biraz hızlı oldu galiba.
Değil mi? Oturtalım o zaman hadi. Tamam, hadi. <clears throat>
Zeliha.
Abi.
Hayırdır? Nereden böyle?
Berat'ı görüşten abi.
Kendi sıkıntımın arasında kardeşim dediğim adamı unuttum. Nasıldı bari?
İyiydi abi. İyiydi. Mina'nın konseri var, bizimkiler beni bekliyor. Çıkayım ben.
Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim Deniz.
Rica ederim.
Nesi var?
Biraz canını sıkmış galiba Zeliha'nın. Siz ne yaptınız? Pelin seninle konuşacaktı.
Ben de Pelin'i üzdüm birkaç gündür. Nasıl gönlünü alacağım bilmiyorum.
Bak işte konser varmış. Al sana fırsat. Git bir buket çiçek alıp kızı konsere davet et.
Sever mi ki?
Sever mi? Ne diyorsun Siraç? Bayılır, bayılır. Pelin seni çok seviyor Siraç.
Sağ ol Deniz ya.
Hadi seni bırakayım.
Abla geç kalmadık değil mi?
Nereye?
Konsere. Kız sen iyi misin?
İyiyim Şirin. Yok bir şey. Hadi sen hazırlan.
Tamam ama gitmeyin. Ben 5 dakikaya hazırlanıyorum.
Tamam.
Abla.
Malik. Ne kadar yakışıklı olmuşsun.
Mina da beğenir mi dersin? Hadi. Bak hele.
Çok güzel olmuş. Beğenir tabii ki. Ah, canım kardeşim benim.
Malik. Zeliha. Nereye?
Nazım amcanın kızının konseri vardı ya baba.
Ha?
Bizi de davet etmişti baba. Oraya gideceğiz.
Ha. Ey. Vaktice gidip vaktice gelin olur. Ha, hadi.
Nazım, bakıyorum çok heyecanlısın. Korkma korkma, her şey güzel olacak. <laughs>
Ya nasıl heyecanlı olmayayım azizim? Daha dün gibi her şey. Şu kadar çocukluğunu hatırlıyorum.
Ya.
Keşke rahmetli annesi de sağ olsaydı da şu mutluluğu beraber paylaşsaydık.
Keşke, keşke. Nazım, ben ailevi bir işler için Atina'ya gideceğim birkaç gün için. Siz de artık baba kız güzel bir günler geçirirsiniz ha?
Fazla kalmak yok ama.
Yok, yok, yok. Tamam, tamam.
Kolay gelsin. Pelin Hanım'a bakmıştım ama.
Sunum odasındalar. Aşağıda sağdaki ilk oda.
Aşağıda.
Evet.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Gördüğünüz gibi evlerin birçoğunun durumu pek iyi durumda değil. Ayrıca surların görüntüsünü de olumsuz etkiliyor. Pazar yerine gelince mahallenin tarihi dokusunun en rahat yansıtılabileceği alana sahip.
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İmdat!
Yavrum.
Babacığım.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim dede. Çok güzeldi, tebrik ederim. Zeliha sağ ol.
Tebrik ederim Mina.
Sağ ol Şirin.
Mina Hanım, çok güzeldi, tebrik ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bekir.
Tebrik ederim Mina.
Teşekkür ederim. Hadi gel.